Arkadaşlar kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'i takip etsin. Emin olun yüz kişilik, beş yüz kişilik yemekler yapabilir. Mahcup düşmezler. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Doğrayarak başlayalım. Tavuğumuz kalınsa ortadan ikiye bölelim. Tavuğumuzu doğradık. Burada e, iki tane kırmızı biberimiz, iki tane soğanımız, bir tane kabağımız, bir tane de havucumuz var. Hemen bunları bir doğrayalım. Aynı tavuğumuzun şeklinde doğrayacağız. Bütün malzemeler birbirine benzeyecek. Kabağımızın çekirdekli yerini fazla almayacağız. Yemeğimizi sebzeye boğmayacağız. Ayarında olacak. Malzememiz hazır. Tabandan lezzet versin diye iki diş sarımsak soğana atıyor. Daha sonra bir diş sarımsak da e, en son aşamasında kullanacağım. O da daha baskın kokusu olması için. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tavalarımızın altını yakıyoruz. İkisi de aynı zamanda pişecek. Önce tavaların ısınmasını bekleyeceğiz. Tavalarımız ısınmaya başladı. İki tavamıza da eşit miktarda yağ boşaltıyoruz. Yağımızın ısınmasını bekleyeceğiz. Yakmayacağız. Yağımızı bir kontrol edelim. Yağımız ısınmış. Tavuklarımızı yağın üzerine bırakalım. Üstten üstten şöyle hafiften de karıştıralım. Öbür yağımızı kontrol edelim. O da ısınmış. İkisi de çok yüksek ateşte olacak. Kesinlikle altını kısmayacağız. Altını kıstığımız zaman içindeki tavuğun suyunu kaçırırız. Lezzetli olmaz. Havuçları ne kadar çok kızartırsan o kadar çabuk pişer. on beş dakika pişme süresi varsa bu beş dakikaya düşer. Havuçlarımız kızarmak üzere. Hemen soğanını atıyoruz.
Tavuklar sebzeden daha erken olacak. Hemen ocakları değiştiriyorum. Sebzenin ısısını yükseltmek için kapağı kapatıyorum. İçinde bir sıcak patlaması yapacağız. Soğanlarımız dolmak üzere. Hemen kabağını atıyoruz. Kapya biberini atıyoruz. Beraber e, karamelize olsunlar ki çiğ kokusu kalmasın, daha lezzetli olsun yemeğimiz. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Sebzelerimizi bir kontrol edelim. Sebzelerimiz gördüğünüz gibi karamelize olmaya başlamış. Yani bu ne demektir? Oldu demektir. Hemen tavuğumuzun içine döküyoruz sebzemizi. Yağ ile beraber. Pul biber. Tuzunu da atıyoruz. Başka baharat kullanmıyoruz. Tam bu aşamada iki diş de sarımsak doğruyoruz. Asıl sarımsağın tam lezzet zamanı şimdi. Sebzelerle tavuğumuzu şöyle bir soteleyerek karıştırıyoruz. Hepsinde ayrı bir lezzet, ayrı bir koku var. Mis gibi kokular gelmeye başladı. Yemeğimizin altını kapatıyoruz. Sunuma geçiyoruz. Allah'ın izniyle sizi mahcup düşürecek yemek yapmam. Kesinlikle tavsiye ediyorum. iki su bardağı şehriye, dört su bardağı kaynamış su vereceğiz. İşe soğanımızı doğrayarak başlayacağız. Soğanlarımız ince olacak. Sadece lezzet olacak. İçinde görüntüsü, görselliği olmayacak. Soğanımız hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Hangi pilavı yaparsak yapalım, pilavda sıvı yağ ile katı yağı yarı yarıya kullanmamız gerekiyor. Ee, sebebini pilavı yaparken anlatacağım. Şimdi tereyağımızı katıyoruz. Soğanımızı katıyoruz. Sebebi pilav piştikten sonra sıvı yağ dibe çöker. Katı yağ ise pilava yapışma yapar. Lezzet için mutlaka yarı yarıya kullanmamız gerekiyor. Porsiyonlarda yağı kişi başına on beş gram hesaplamanız gerekiyor. Yarı yarıya sıvı yağ ve katı yağ yarı yarıya olması gerekiyor. Güzel bir pilavınız, güzel bir yemeğiniz olmasını istiyorsanız. Genelde bütün yemeklerde bu geçerlidir. Soğanımız kavruldu. Size tam porsiyon miktarı, tam su ayarı vereceğim. Bir su bardağı, iki su bardağı. Buradan size dört porsiyon yemek çıkacak.
Tam ölçülü vereceğim tarifi iki su bardağı dört kişilik gelir. Bizim evde biraz fazla tüketirler diye bir düşünceniz olursa siz bunu iki buçuk ya da üç su bardağına çıkartabilirsiniz. Şehriyelerimiz e, rengini atana kadar kavuracağız. Şehriyelerimiz rengini atmaya başladı. Bunda salça kullanmayacağız. Salça yerine kırmızı toz biber kullanacağız. iki çay kaşığı tepeleme kırmızı toz biber, iki çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber atıyoruz. Seviyorsanız bir buçuk atın. Baharatları atarken de şehriye çok çabuk yanar. Mutlaka altını kısın. Suyunu vereceğiniz zaman e, altını yükseltin. Sıra geldi su ayarlamasını yapmaya. Hemen su ayarlamasını yapalım. iki su bardağı şehriye, dört su bardağı kaynamış su vereceğiz. Tam ölçüsünü açıklamalar bölümünde yazacağım. Sizi yanıltmamak için. Kapağını kapatıyorum. Altını kuş gözü yapıyorum. Bir daha dokunmuyorum. Kapağımızı açıyoruz. Şehriyemiz göz göz oldu. Altını kapatacağız. Hiç bozmadan beş dakika bir dinlendireceğiz. Pilavımızın kapağını açalım. Hemen şöyle pilavımızı kaşığımızın tabanıyla hafiften vuruşlar yaparak dağıtacağız. İki malzemeden anca bu kadar güzel pilav yapılabilir. Gördüğünüz gibi tane tane oldu. Yalnız bunda en önemli dikkat etmeniz gereken e, şehriyeyi çok ucuz almayın. Çamur gibi olmasın. Şöyle bir çevirelim. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.